Önceden radyo vardı, şimdi 97.8 var. Bergama Best FM.
Bergama Best FM'in değerli ve önemli dostları, seçimler yaklaşırken, siyaset arenası hareketlenmeye başlamışken birbirinden farklı konuklarımız Senin Sesin adı altında ses vermek isteyen konuklarımızı sizlerle tanıştıracağız değerli dostlar. Bu arada evet, muhtar adaylarımız, belediye meclis üyelerimiz, belediye başkan adaylarımız Senin Sesin adıyla radyomuzda konuk olabiliyorlar. Konuklarımızdan bir tanesi şu an Uluç Özturan. Hem Uluç Özturan'a hem de size bu programa hoş geldiniz diyorum. Evet Uluç Özturan kardeşim, merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk diyelim biz de.
Hoş geldiniz. Şimdi biz Uluç Bey'le çok eskilerden beri tanışıyoruz. Ama benim tanımam yetmiyor. Uluç Bey kendisini tanısın. Evet, Uluç Özturan kimdir?
Kimdir? Evet. Öncelikle herkese selamlar. Mustafa abinin dediği gibi biz yaklaşık herhalde 1,5 yıl, belki 2 yıla yakındır.
2 yılda geçtiğini düşünüyorum ben.
Belki de geçmiştir. Bayağı uzunca bir zamandır bir tanışıklığımız oldu. 83 İzmir doğumluyum ben. Üniversite dahil tüm eğitim hayatım İzmir Karşıyaka'da geçti. 9 Eylül Üniversitesi İktisat Bölümünden mezun olduktan sonra 2007 yılında İstanbul'a gittim. Yaklaşık tabii bu üniversite döneminde de yaklaşık bir 3 yıllık kadar hem öğrencilik hem çalışma dönemim olmuştu. İstanbul'a gittikten sonra da bir 12-13 yılda orada iş hayatımıza devam ettikten sonra dedim ki Uluç tamam, hani bu kadar yeter. Organizasyon işleri yapıyordum bu arada orada. Kurumsal şirketlerin bayi toplantıları, ürün lansmanları, fuarlar vesaire gibi. Hem stresli hem de çok fazla insanla muhatap olduğumuz işler yapıyorduk orada. Tabii hani bu işlerin stresi bir yandan, İstanbul'un keşmekeşi bir yandan, trafik sıkıntısı bir yandan, her şey bir yandan deyince ben dedim ki zaten hani ilk giderken de parolam oydu. Belli bir müddet çalışıp bir birikim yapıp sonrasında daha böyle mütevazi, küçük, daha doğanın içinde bir hayat planlıyordum. Ve 2019 yılında İstanbul'daki iş hayatımı sonlandırıp İzmir, Bergama, Kınık bölgesine bir arayışa girdim. 2020 Kasım ayında da yaklaşık bundan 3,5 yıl kadar önce de yine İzmir'in Kınık ilçesinin Çiftlikköy mahallesinde bir yer nasip oldu. Aldık ve aşağı yukarı 3,5 yıldır da burada köyde yaşamaktayım diye kısaca özetleyebilirim.
Pekala, ne yaptın bu 3,5 yıldır Çiftlikköy'de?
Çiftlikköy'de ya <laughs> aslında şöyle gelmeden önce yani planladığım o kadar çok şey vardı ki işte şöyle de yaparım, böyle de yaparım, bunu da yaparım, bunu da yaparım. Ama ve lakin gelip alıp yerleşip bir takım ufak eksikleri giderdikten sonra baktım ki bir elimde para kalmadı <laughs> işin aslı. Bir sermayem kalmadı. Kafamdaki o hayal ettiğim projeleri hayata geçirebilmek için. Hal böyle olunca tabii ki dönmeyi hiçbir zaman düşünmedim. Dedim ki o zaman bugün bu şartlarla nasıl burada hayata tutunabilirim? Bu yeni hayatıma nasıl tutunabilirim diye. Vallahi açıkçası abi yani gitmediğim yemeğe işi kalmadı diyebilirim.
Tabii yaşamak için çalışmak, çalışmak ve para kazanmak lazım.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani dağda da yaşasanız, ormanda da yaşasanız, çölde de yaşasanız yani yine de hayatı idame ettirmek için belli bir gelire ihtiyacınız var.
Hayatı idame ettirebilmek için.
Ve bu süreçte ben de dediğim gibi pek çok yevmiye işine gittim. Yani bu tarla işlerinden, bahçe işlerinden, çapa işlerinden, işte dam temizliğinden, pazarcılıktan, kahvecilikten yani hani nerede nasıl bir iş imkanı varsa fırsat bulabiliyorsam gidip orada çalıştım çok şükür. Yani yaptığımız işleri de hem öğrendik, tecrübe ettik.
Tabii en önemlisi tarla işlerini öğrendim. Daha önce bilmediğin bir alandı tarla işleri.
Bilmiyordum. Aynen aynen. Hatta iyi oldu bu. Yani ben hep diyorum keşke babadan, dededen, atadan bir hani köyümüz olsaydı işte burada bugün şu 3,5 yıldır yaşadığım şeyleri çocukluğumdan, küçüklüğümden oralarda yaşayarak bugüne gelmiş olsaydım diye.
Ama öğrenmenin yaşı yok tabii ki.
Kesinlikle bu süreç benim için hem öğrenme hem tecrübe. Bunun yanı sıra da hani hayatımı idame ettirebilecek bir gelire de ulaşma süreci oldu diyebilirim. Bunun yanı sıra da tabii hani şu son dönemde özellikle işte bir takım buradan gıda ürünleri alıp işte İzmir'e götürüp sattım. Kendi işlediğim bazı ürünler oldu ya da kurutup satışa çıkardığım ürünler oldu. Bunları hem İzmir'de hem de internet üzerinden Türkiye'nin dört bir bölgesine sattım diyebilirim. Tüm bunların yanı sıra da bir de bir YouTube kanalım var. Burada köydeki yeni hayatımı paylaştığım bir YouTube kanalım var.
Aynı zamanda YouTuber'sun.
<laughs> Evet, evet yani.
Evet, seninle beraber köylüler de bir köy hayatının şehirden köye geçtikten sonra, göçtükten sonra nasıl olduğunu öğrenmiş oldu takipçilerin.
Evet.
Bu arada Çiftlik Köyü bir tanıtır mısın bize?
Tabii Çiftlikköy İzmir'in Kınık ilçesine bağlı küçük bir orman köyü diyebiliriz. Yaklaşık 150 nüfusumuz var. 45-46 haneden oluşan bir köy. Daha çok tabii tarım ve hayvancılık üzerine gelir elde ediliyor. Tabii hani ova köyü olmadığımız için su konusunda biraz sıkıntılarımız var. Gerçi son zamanlarda birkaç sondajla bu konu yavaş yavaş çözümlenmeye başladı ama genel itibariyle hani susuz üretimler yapılıyor. Bu da işte daha çok hani arpa buğday türü hani güz ekimleri, kuru tarım aynen ya da işte yaz döneminde de tütün şeklinde ilerliyor.
Kuru tarım.
Onun dışında zaten hani etrafımız hep bir hani orman köyü dediğim gibi olduğumuz için Küçükbaş hayvancılık yapılmakta köyde.
Hı hı. Aşağı yukarı kaç dönüm arazi var sana ait?
Ben geldiğim yaklaşık 25 dönüm bir arazi nasip oldu bize.
Kendin neler ektin o arada?
Kendim
Kendi alanında üretim yaptın mı?
ilk geldiğimde bir arpa denemiştim. Arpa ekmeği denemiştim. Tabii hani şimdi işi bilmeyince tökezliyorsunuz. Takıldığınız noktalar oluyor. İstediğiniz sonuca, başarıya, verime ulaşamıyorsunuz. Ki nitekim ben ulaşamadım. Ki daha öncesinde hiçbir tecrübesi olmayan bir şehirli olarak da diyebiliriz buna. Onun haricinde işte geçtiğimiz yaz domates, biber, patlıcan tarzında yaz ürünleri ekmiştim. Bunları işte bir şekilde değerlendirip dediğim gibi hani taze satabildiğimi taze sattım.
Evet.
Olmayanı kurutup sattım falan gibi bir şekilde gelir elde edebilmiş olduk.
Evet. Şimdi Uluç Bey, Çiftlikköy seçmeni sana neden oy versin?
Çiftlikköy seçmeni bana neden oy versin?
Şimdi şöyle baktığım zaman, bu arada değerli dostlar gördüğünüz gibi Uluç Özturan kardeşimin böyle bir şeyi var. Hazırlamış olduğu broşür ilanı ve burada da belirtmiş köy işleri aşağı yukarı 21 tane ayrı ayrı projesi var. Öğrencilere yönelik projeleri var 7 adet. Gelir getirici projeleri var 16 adet ve en sonunda da demiş ki köyümüz kazanacak. Evet. Şimdi bu projelerden bize biraz bahseder misin?
Tamam tabii. Şimdi köy işleri başlığı altında aslında tabii şimdi tek tek gidersek hani bayağı bir zamanımızı alacak. Hani birkaç maddeyle özetleyelim istersen abi. Şimdi köy işleri dediğimiz köyün gerçekten ihtiyacı olan bir takım eksiklerimiz var. Bunların başlıcası köyümüzde bir altyapı sorunu var. Yollarımızla ilgili sorunlarımız var. Temizlik konusunda bir takım sıkıntılarımız var. Yani bunlar bizim öncelikli çözmemiz gereken konular. Şimdi bunların haricinde hem geçmişte işte hani bir organizatör olmam, hem şehirdeki insanların bakış açısını bilip hem de yaklaşık 3-4 yıldır da köyde yaşayarak köydeki insanların da yaşamını görüp bunları harmanlayabilmeye çalışan bir kardeşleri olarak diyelim köydeki komşularımızın. Onlar için yapabileceğime inandığım çok fazla şey var. Yani bunlardan işte yani çok çok farklı şeyler var. Mesela işte belki bir festival organize edebiliriz. Mesela bir çiftlik köy festivali, çiftlik festivali neden olmasın? Yani sesimizi çok daha fazla, çok daha başka başka kitlelere duyurup buradan köyümüze hem bir prestij hem de bunun yanı sıra farklı gelir elde edilebilecek noktalara çekilebilecek bir noktaya parmak basabiliriz ve bunu hayata geçirebiliriz. Ya da örnek veriyorum işte köyümüzde şu anda internetle ilgili bir şeyimiz var, sıkıntımız var. Her yerde internet çekmiyor. İşte altyapı, yani zaten internet altyapısı da olmadığı için internete erişimde sıkıntılar var. Mesela muhtarlık ofisimizde işte bir internet sistemi kurabiliriz. İşte öğrencilerimiz Dersleriyle ilgili çalışmak istediği konular varsa gelip oturup çalışabilir. Oraya aynı şekilde bilgisayar da koyabiliriz. Ya da gençlerimiz bir şey araştırmak istiyordur, vakit geçirmek istiyordur. Gelip orayı değerlendirebilir, kullanabilir. Gençlerimiz için gençler odamız var mesela, küçük bir odamız. Yani orayı biraz daha büyütüp gençlerimize daha güzel farklı imkanlar sağlayabiliriz. Gençlerin hep istediği işte farklı aktivite alanları ile ilgili talepleri var. Bu arada tabii görüşüyoruz hep, hani her yaştan komşularımızla görüşüp hepsinin beklentilerini ve isteklerini dinlemeye çalışıyorum ben de elimden geldiğince. Ve zaman içinde hani bunların hepsine dokunmaya çalışacağız inşallah. Ya bunun haricinde az önce dediğim gibi yine hani köyümüz bir orman köyü olduğu için yani Orköy projelerinden bir şekilde destekler alınabilir, köye sunulabilir, komşularımıza buradan faydalar sağlanabilir gibi gibi yaklaşık 20 tane maddemiz var köy hizmetlerimizle ilgili. Öğrencilerimizle ilgili yine aynı şekilde. Yani burada dediğim gibi şimdi hani köyde kırsalda eğitim, tabii bu başlıca belki ele alınabilecek bir konu. Bunu daha sonra detaylı konuşuruz. İnşallah başka bir programda belki. Ama burada öğrencilerimize nasıl hizmet sağlayabiliriz? Örneğin şehirden belli branş öğretmenlerini getirebiliriz. Hafta sonları etütler düzenleyebiliriz. Köyümüzdeki öğrenci kardeşlerimiz bu etütlere ücretsiz olarak girip takıldıkları konuları işte işin erbabı öğretmenlerinden ücretsiz olarak orada bir etüt şeklinde faydalanabilirler. Bu bence çok çok güzel bir proje olabilir. Ya da örnek veriyorum, şimdi az önce konuştuk işte YouTube kanalınız var. Yani bu gerek YouTube kanalını gerek basılı gerek işte görsel medyayı kullanarak sesimizi çok farklı kitlelere duyurup çok farklı yerlerden çok farklı destekler alabiliriz.
Şu an biz Bergama Best FM'in konuğusun ve aynı anda biliyorsun YouTube üzerinden artı radyomuz internet üzerinden dünyanın her yerinde dinlenebiliyor ve biz de sizin yanınızda oluruz. Bundan şüpheniz olmasın.
Kesinlikle çok teşekkürler.
Siz yeter ki kamu yararına biz elimizi taşın altına koymaya hazırız deyin. Biz de elimizden geldiğince sizin yanınızda olmaya hazırız.
Evet, çok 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 teşekkürler.
Diyebiliriz yani çok rahat.
Zaten hani bugün belki burada bulunmamın arkasında da aslında bu sebep yatıyor belki de. Çok teşekkür ederim öncelikle bu konuda da.
Evet. Şimdi bu arada seçilme şansınız nedir Uluç Bey? Kaç aday var sizin dışınızda?
Şu anda tabii zaman ne getirir bilinmez yine ama yani şu anda benim dışımda 5 aday görünüyor.
Evet.
Yani toplam herhalde 6 aday gireceğiz. Belki 5'e düşebilir, 6 olabilir. Yenileri gelirse bilmiyorum artık. Ama şu anda 6 adayız.
Şimdi değerli dostlar, Uluç Bey diyorum ama biz aslında dediğim gibi Uluç'la kardeşiz. Yani bayağı eskilerden beri tanışıyoruz. Şimdi şöyle bir şey daha var. Yani Uluç, benim gördüğüm Uluç, burada biraz özele kaçacağım ama bağışla.
Estağfurullah.
Bir köpeği vardı. O köpeği rahatsızlandı. Belki 2 ay, o yüzden o köpek için bütün düzenini bozdu, değiştirdi. <laughs> Yani bu da çok önemli bir ayrıntı. Karakter de çok önemli oluyor. Şimdi Uluç aynı zamanda gerçekten bir hayvansever aynı zamanda gördüğüm kadarıyla, öyle mi?
Evet. Yani o köpeğimiz de o dönemde mesela Çok ciddi bir sakatlık yaşadı ve belki işte o operasyonlar, ameliyatlar olmasaydı belki bugün bizimle birlikte olmayacaktı ama çok şükür işte bizim hani YouTube'daki dostlarımızın da desteğiyle köpeğimizi sağlığına kavuşturmuş olduk.
<laughs> Evet.
Şu anda maşallah sanki öyle bir şey yaşamamışçasına büyüdü büyüdü.
Bayağı da büyümüş gördüğüm kadarıyla, kocaman bir şey olmuş kerata yani.
Aynen öyle. Bu arada çok pardon abi.
Evet.
Az önce hani projelerden bahsederken bu gelir getirici projeler kısmına da ben kısa bir parantez açmak istiyorum.
Evet. O önemli çünkü ekonomi önemli.
Hı hı.
Buyur.
Önemli kesinlikle. Yani burada şimdi normal bir köy muhtarının asli vazifesi aslında hani köydeki düzeni, eksiklikleri gidermek, düzeni sağlamak ve işte resmi makamlarla arada bir köprü vazifesi görmek. Şimdi ben burada ekstradan kendime farklı bir hani misyon edindim diyebilirim. Burada ben şunu düşünüyorum. Yani benim köyümde işte çiftçilik yapan bir abim varsa ya da hayvancılık yapan bir abim varsa, ablam varsa ya da hiçbir şey yapamayan hani yaşlı nenelerimiz var. Oturuyorlar, oturdukları yerden işte el işi yapıyorlar, örgü yapıyorlar, bir şeylerle uğraşıyorlar. Yani benim buradaki işte bu kendime misyon edindim dediğim konu, acaba ben bu teyzeme 1 lira cebine para sokabilir miyim? Yaptığı işin, emeğinin karşılığı olarak. Ya da hayvancılık yapan bir abimiz, bir çoban abimiz varsa yani bir şekilde ona farklı bir imkan sağlayarak acaba ona daha fazla gelir elde edebilecek bir imkan sunabilir miyiz diye. Bunların üstüne de çok fazla kafa yoruyorum. Ve açıkçası işte kaç madde? 20-21 madde, 16 maddede bu gelir getirici projelerle ilgili var. Yani şimdi evde oturan şeylerimiz var, ablalarımız var, onlarla konuşuyorum. Yani az önce konuştuğumuz konu, yani biz medyada ve sosyal medyada belli yerlere eğer sesimizi duyurabilirsek üretimlerimizi çok rahat bir şekilde değerlendirebiliriz. Yani üretimimizin ne olduğundan bağımsız diye de hatta altını çizebiliriz. Örnek veriyorum. İşte az önce konuştuk, işte orman köyü olmamız sebebiyle köyümüzdeki hayvanlar işte dağda bayırda otlayan, bin bir çeşit ot yiyen, tamamen sağlıklı beslenen hayvanlar. Şimdi tamamen doğal, tamamen doğal.
Tamamen doğal besleniyorlar.
Dolayısıyla o hayvanın sütü de çok çok farklı ve kaliteli, eti de çok çok farklı ve kaliteli. Ve biz eğer bunu farklı kitlelere duyurabilirsek, bizim buradaki çoban abimiz bu kendi elindeki malını satmak istediği zaman çok rahat pazar bulabilir. Ya da işte projelerimiz arasında var. Belki yarın öbür gün işte evet şu anda küçükbaş üzerinden ya da büyükbaş olarak hani sütçülük de yapılıyor aslında köyde. Ama belki eğer belli bir noktaya gelebilirsek, sesimizi duyurabilirsek, kendimizi tanıtabilirsek belki yarın öbür gün neden küçük bir mandıramız olmasın? Neden biz peynir işleyip çiftlik köy peyniri diye kendi ürünümüzle reyonlara girmeyelim ya da satış noktalarında bulunmayalım?
Üretici şu an nasıl değerlendiriyor süt ürünlerini?
Şu anda süt olarak normal kooperatiflere süt olarak satılıyor.
Kooperatiflere veriyorlar.
Evet, şu anda öyle gidiyor. Hani belki küçük ölçekli yapanlar kendi yiyeceği kadar hani peynir ve yoğurt olarak değerlendiriyor ama ticari olarak baktığınızda daha çok Süt üzerinden kooperatiflere gidiyor.
Evet, Uluç Özturan'la olan sohbetimiz bu şekilde seyrederken ben kendisine sorayım. Son bir mesajım var mı? Süremiz dolmak üzere.
Evet, şimdi son mesajım şöyle. Yani bu yerel seçimler gerçekten çok önemli. Çünkü aslında genel seçimin ötesinde bizi yerelde temsil edecek ve hizmet verecek ekipleri aslında seçiyor olacağız.
Kalkınma yerelden başlar. Hizmet yerelden başlar.
Yani bu muhtarlıktan başlayan işte ilçe belediyelerine, il büyükşehir belediyelerine kadar uzanan bir seçim olacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani dolayısıyla burada belki birazcık aslında tarafsız olmakta fayda var. Herkesin ideolojik görüşü mutlaka ki vardır. Siyasi görüşü kendine göre vardır. Ama ben naçizane hep bundan yanayım. Oyumuzu kullanırken gerçekten çalışacak olan kişi, parti ya da işte oluşumlara, toplulukları desteklemekte fayda var diye düşünüyorum. İnşallah bizim köyümüzde de, köy halkımıza da buradan bu arada selamlar. İzleyenler var, bizi takip eden dostlarımız. İnşallah kendileri de düşünecekler. Biz kendimizi anlatacağız. Son güne kadar anlatmaya devam edeceğiz. Şu anda hatta bu broşürlerimizi yaptık. Az önce göstermiştik de. Komşu ziyaretlerimizi yapıyoruz. Gidiyoruz, kendimizi anlatıyoruz. Sağ olsunlar bizi destekleyen dostlarımız var. İnşallah da güzel bir sonuç olacak diye umut ediyoruz. Ve zaten buradaki başlıca şey de, hatta son kapanışta değinelim ona da. Şu sebeple aslında ben aday oldum. Bu köye ben geldiğimde ben köyün yabancısıydım. Köyde bir tane tanıdığım yoktu. Ne bir akrabam vardı, ne bir eşim dostum vardı, kimsem yoktu. Ama zaman içinde öyle güzel paylaşımlarda bulunduk ki yeri geldi ben onlara destek olmaya çalıştım. Yeri geldi onlar bana destek oldu. İşte bir lokma aşını paylaştı, çay demledi, beni çağırdı, ben onları davet ettim falan derken çok güzel ilişkiler geliştirdik. Ve az önce konuşuyorduk, yani köyümüzde pek çok eksik var. Köyümüz çok güzel, mükemmel bir köy aslında. Yani manzarasıyla, insanıyla, havasıyla, doğasıyla çok güzel bir köy ama dediğim gibi biraz bakımsız ve hani bugüne kadar ilgisiz kalmış bir köy.
Evet, harika bir doğal ortamı var.
Şimdi dedim ki eğer hani bu köydeki komşularım, akrabalarım, hatta onu da söylüyorum, yine burada da değinmiş olalım. Uzuyor gerçi, vakitte geçiyor ama kusura bakmayın.
Evet.
Şöyle, hep diyorum yani burası sanki benim kendi köyümmüş de ben bu köyde doğmuşum, büyümüşüm belli bir yaşa kadar. Sonra sanki işte askerlikti, üniversiteydi, iş hayatıydı derken uzunca bir süre köyümden ayrı kalmışım. Yıllar sonra tekrar sanki köyüme geri dönmüşüm gibi. Beni sağ olsunlar kabullendiler, bağırlarına bastılar. Ben de onları çok sevdim. Ben de elimden geldiğince dediğim gibi hani onlarla bir olmaya çalıştım bugüne kadar. Ve dolayısıyla bugün de madem dedim bu seçim yaklaşıyor. Çok şükür hani şehirde yani pek çok ortama girdik çıktık. Pek çok farklı farklı seviyelerdeki, profillerdeki insanlarla görüştük, çalıştık, işler yaptık birlikte.
Dedim ki ben geçmiş deneyimlerimle, naçizane eğitimimle köyüme faydalı olabilirim. Ve ben bunu bir vefa borcu olarak görüyorum komşularıma karşı. Eğer inşallah bakalım takdir ederlerse, bizi desteklerlerse, sandıktan da ismimiz çıkarsa inşallah bundan sonra hem köyümüz için, hem komşularımız için, hem benim kendi iç manevi huzurum için çok çok güzel bir süreç bizi bekliyor olacak. Bakalım heyecanla biz de 31 Mart'ı bekliyoruz. İnşallah güzel sonuçlanır her şey.
Evet. Ben de bu arada senin aracılığınla başta Çiftlikköy halkı olmak üzere tüm dinleyici ve izleyicilerimize selam ediyorum ve sevgi, dostluk, barış, hoşgörünün hakim olduğu güzel günlerde hep beraber yaşamak dileğiyle diyerek sana başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Beni de burada ağırladığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Bir sonraki programda da inşallah seni muhtar olarak ağırlayacağız burada.
İnşallah, inşallah o günler olsun.
<laughs>
Hatta belki o gün geldiğinde ben sizi ağırlarım.
Evet.
İnşallah köyümüzde güzel bir yayın yaparız.
Yaparız.
Çok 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 güzel bir programda olacağına eminim.
Teknoloji çok gelişti artık. Her an her yerden yayın yapabiliriz.
Hı hı.
Hoşça kalın değerli dostlar.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.